Ghost of Tsushima 2 duyurusu yakın zamanda olabilir. Selamlar, Ghost of Tsushima PC versiyonu geçen hafta duyuruldu. Uzun zamandır bilgisayara gelmesi beklenen bu oyun sonunda bilgisayara gelecek. Sony'nin PC portlarını yaptırdığı Nixxes port yapacak firma durumunda. Aynı zamanda oyun 16 Mayıs'ta bilgisayara çıkacak. Ghost of Tsushima PC portu içerisinde iki adası DLC olacak. Yüksek çözünürlüklü monitör desteği olacak. Multiplayer modu olacak ve birçok yine bilgisayara gelecek oyunda olan port destekleri de bu oyun içerisinde olmasını bekliyoruz. Sızıntılarıyla gündeme gelen Signite Mayıs ayında büyük bir Sony etkinliği olacağını söylemiş oldu ve bu etkinlik içerisinde Ghost of Tsushima 2'nin duyurulacağını iddia etmiş oldu. Sony her sene Mayıs sonunda State of Play etkinliğiyle pandemiden beri karşımıza çıkıyor aslında ve aynı zamanda Ghost of Tsushima bilgisayar portunun da çıkış tarihi 16 Mayıs. Belki 16 Mayıs'tan sonraki ilerleyen zamanlarda Mayıs sonuna kadarki bir tarih içerisinde herhangi bir değişiklik olmazsa Sony etkinliği olacak ve ilerleyen yıllardaki bazı projelerin ve büyük olanların çıkış tarihi ya da bunun yapıldığı ile alakalı trailerların olacağını bu etkinlik içerisinde duyurabilirler. Yani bu etkinliklerin zamanı işte 16 Mayıs bilgisayar tarihi tesadüf olmasa gerek. Büyük ihtimalle bu sene içerisinde Ghost of Tsushima 2 duyurusu gelmiş olacak ve oyunun ben de 2025 yılında çıkmasını bekliyorum. Sony zaten 31 Mart 2025'e kadar oyun yayınlamayacağını açıklamış oldu ve büyük AAA oyunlarını da aslında bu nedenle biraz saklıyorlar ve zamana göre yayıyorlar diyebilirim sizler için. Bugün hızlı bir haberle karşınızdaydım. Yorumlar kısımları görüşünüzü belli etmeyi unutmayın. Bay bay.